Bu parçada duyduğu acıyı anlatan yazar, Nurullah Ataç ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinmemiştir? Olumsuz soru kökü olduğu için şıklara bakalım. Ölüm haberini alınca duyduğu şaşkınlığa, onun ölümünün kendisini başka sanatçıların ölümünden daha çok sarstığına, onu yeniliğin koruyucusu olarak gördüğüne, onu eserlerinden tanıdığına, onu destek olarak gördüğüne. En büyük acıyı Nurullah Ataç'ın ölümüyle duydum. İşten yorgun argın gelmiş radyo dinliyordum. Ne olduğunu anlayamadım. Haberi duyunca içime ateş düştü sanki. Orhan Veli'nin, Sait Faik'in ölümleri de çok sarsmıştı beni ama bir dayanakmış benim gözümde Ataç. Yeniliğin koruyucusuymuş. Şıklardan hareket ettiğimizde aldığı haberle bir şaşkınlığa düşmüş olduğunu, ölümünün kendisini diğer sanatçılardan onların ölümünden daha çok sarstığını, yeniliğin koruyucusu ifadesine yine parçada yer verilmiş olduğunu, eserlerinden tanıdığı ifadesine parçada yer verilmezken onu kendisine bir destek olarak görmüş olduğunu da parçadan çıkarabiliriz. Doğal olarak doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.